Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanlığı adına encümen üyelerimizle birlikte Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin seçilmiş belediye eş başkanları Devrim Başkan ve Ahmet Başkan şahsında belediyelerimize atanan kayyumu protesto etmek için bir araya geldik. Kayyum politikalarını ve bu politikalarda ısrar eden siyasi anlayışı da kınıyoruz buradan. O siyasi anlayıştır ki bir kentin, bir toplumun seçilmiş iradesine üç dönemdir gasp etmek isteyenler, el koymak isteyenler şunu iyi bilsin ki Kürt halkı burada seçtiği iradesinin yanı başında ve asla ve asla mücadelesinden vazgeçmeyecek. Yine Batman ve Halfeti'ye atanan kayyumlar ve bu kayyumun arkasındaki iktidar anlayışı da çok iyi bilsin ki seçilmiş eş başkanlar ancak halk tarafından görevden alınabilir. Sizin görevden almalarınız hukuksuzdur, kanunsuzdur. Tıpkı bu ülkeyi taşıdığınız nokta gibidir. Bugün sabah kendi araçlarıyla, Ranger'larıyla belediyelerimize giren, belediyelerimizin web sitelerine alelacele kendi fotoğraflarını koyanlar utanmalıdır. Utanmalıdır. Burada bir halk var. Burada yirmi milyon irade var ve onların oyu var. Bu anlamıyla öfkeliyiz ve öfkemiz diridir. Elbette direneceğiz. Elbette bu kayyum gaspını kabul etmiyoruz. Evet, bizler sükunetle de çağrı yapıyoruz. Bugünkü öfkemiz bir yana, yıllardır bu mücadele sürdüğünden beri Kürt siyaseti, Kürt halkı her dönem barış elini uzatmış ve demokrasi için, bu ülkenin hep birlikte kurtuluşu için, tüm halkların bir arada yaşaması için daha ne ödemesini, hangi bedeli ödemesini bekliyorsunuz? Buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ne de hem destekleri için hem de yapmış oldukları çağrı için teşekkür ediyoruz. Ancak bu yetmez. Yan yana gelmemiz, bu direnişi büyütmemiz lazım. Esenyurt'tan Halfeti'ye, yarın nereye atanacağını bilmediğimiz o yere, halkın olduğu, halkın bulunduğu, halkın protestosunu dile getirdiği her yerde el ele olmalıyız. Tüm demokrasi güçleriyle, tüm demokrasiye inanan partilerle, seçilmişlerle iktidar karşısındaki bu gücün farkına varmalı. Yine öfkemizi şöyle ifade etmek istiyoruz değerli arkadaşlar. yedi aydır seçildik. yedi aydır il, ilçe, büyük şehir, belde tüm seçilmiş eş başkanlarımız ve meclis üyelerimiz bu halkın gönlünü kazandı. Bu halkla birlikte yan yana yürüdü. Bu halkın sekiz yıldır mahrum bırakıldığı bütün çalışmalarda, bütün alanlarda bir araya geldi. Siz bu saygısızlığı bu halka yapamazsınız. Buradaki meselemiz bir rant, bir iktidar değildir. Çünkü iktidar partisi ve onun ortağı yerel yönetimleri, belediyeleri adeta bir rant odağına çevirdi. Bizim buradaki derdimiz rant değildir, iktidar değildir. Halkın iradesinin yansımasıdır. Halkın seçtiklerinin halk için burada bir kent hizmeti, bir Yerel yönetimler hizmeti vermesidir. Neden bu kadar tahammülsüzsünüz? İktidara bu soruyu soruyoruz. Neden bu kadar tahammülsüzsünüz? Çünkü kaynaklarınız kesildi. Çünkü musluklarınız kesildi. Çünkü rantınız kesildi. Ama bu halkın iradesi ve umudu ve özgürlük iradesi ve özgürlük talebi sizin rantınızdan ötedir ve bu rantı gömecektir.